Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Deniz Baysal'dan yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve güzel oyuncumuzun özel ve muhteşem görüntülerinden, en tatlı paylaşımlarından, en tatlı karelerinden hazırladığım yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalımı izlemeye devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk dolu, sevgi dolu muhteşem görüntüler ve muhteşem paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.